Herkese merhaba. Kurmuş olduğum ahşap atölyemin ufaktan bir tanıtımını yapıp kanalıma aktif olarak video atmanın başlangıcını yapıyorum şu anda. Ee, küçükten bir atölye tanıtımı yapmak istiyorum. Sonra burada bekleyen kutuları sizlere açacağım. Bu ikinci videom olacak. Bu arada Avustralya'da yaşıyorum. Bu ahşap atölyesini aşağı yukarı iki ay önce kurma kararı alıp buranın duvarları dahil, çatı izolasyonu, yan duvarlar, araba garajını bu şekilde kapalı hale getirdim. Küçükten size bir tanıtım yapayım. İlk videomuz olsun. Ardından ikinci videomuz bu kutuların açılışını yapacağım. Burada bayağı bir ürün olan kutular var. Çok ürün var arkadaşlar. Kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İlk olarak bu dağınıklık için sizden özür diliyorum. Hala yerleştiremedim. Ee, çok fazla iş var. Ardından atölyeyi birlikte inşa edip yerleştirmek istiyorum. İlk olarak burada bir kaynak makinem var. Ee, bunu çöpten aldım arkadaşlar. Çöpte buldum. Ve çalışır durumda. Burada hava kompresörüm var. Burada kompresörümün çivi tabancası, zımba tabancası. Burada da mengenelerim var. Bir de arkadaşlar söylemek istiyorum. Ee, iki buçuk senedir Avustralya'dayım. Hani Türkçeyi unuttu vesaire diye söylemenizi istemiyorum. Türkçeyi unutmadım ama e, ahşap atölyesini burada kurdum. Birçok ürünü burada öğrendim. E, bazen ürünlerin isimleri hakkında tutukluk yaşayabilirim. Yani Türkiye'de bildiğim malzemeler değildiler. O yüzden direkt İngilizcelerini öğrendim. Bazen malzeme isimleri konusunda İngilizce söylemek söyleyebilirim. Şimdiden beni affedin. Mümkün mertebe Türkçelerini söylemeye çalışacağım. Burada kullandığım el aletleri var. Şarjlı matkaplarım, ufak testerelerim, çekiçim, pensem vesaire.
Burada bir toz toplayıcım var. Çok randımanlı bir alet değil. Yani ileride değerlendirir miyim, kullanır mıyım bilmiyorum ama daha basit, daha etkili ürünler var. Bakacağız zamanla. Burada yine çöpten bulduğum bir sürü e, anahtar, silikon tabancası, zımparalar, bayağı bir antika ürünler var. Bu şekilde manuel bir tornavida. Burada bir sürü matkap ucu. Hepsini aynı kişinin çöpünden aldım. Zannediyorum ki atölyesini dağıttı ve her şeyi çöpe attı. Ben de yakalamışken her şeyi aldım. Yani birçok işime yarayacak ürün çıktı içerisinde. Ardından sırayla devam edelim. Burada şimdi bunun Türkçesi sütun matkap. Evet. Burada sütun matkabım var. Bosch marka. Burada şarjlı frezem, daire testerem. Altta yine ürünlerim var. Büyük kutudaki çivi tabancam, sağda hava, sıcak hava tabancam var. Şu gördüğünüz iki tane el aleti de bunlar da dekopaj ve zımpara. Burada el plan, manuel planyalarım var. Tutkalım var. Buradan devam edelim. Burada bir freze tezgahı yapma planım var. Yani tez yapmış olduğum bu tezgahın bu yan tarafına monte edip açılır kapanır şekilde yapmak istiyorum onu ama bakalım plan aşamasında ilerleyen dönemde göreceğiz. Başlangıç olarak birkaç deneme yaptım. Bu şekilde bir tezgah frezesi olacak. Burada zımparam var. Burada tezgah testerem var. Daire. Çok güzel bir makine bu arkadaşlar. Yani gerçekten her atölyenin olmazsa olmazı tezgah testere bana sorarsanız. Ve bu alet de gerçekten çok iyi. İkinci makinemiz olarak burada DeWalt'un kalınlık makinem var. Yani buna çok ihtiyaç olmaz diye düşünebilirsiniz ama e, Tahtaların çoğunu çöplerden topluyorum. Yani geri dönüşüm olarak düşünebilirsiniz. Küçük bir örnek verebilirim size hemen. Mesela bu yatak başlığını çöpten aldım. Bunu söküp dağıtıp söktükten sonra kalınlık makineme bunu sürüp tahtaları tertemiz şekilde çıkartabiliyorum. Bakacağız. Denemeler yapacağız. Birçok proje yapacağız sizle arkadaşlar. Yani ilk olarak atölyeyi tanıtımı tanıtmak istedim size. Ardından projelere birlikte başlayacağız. Burada gönye testerem var. Bunu ikinci el olarak aldım. Facebook'ta buldum. Çok ucuza aldım gerçekten. Bu da Divolt'un. Sonra size gösterebileceğim. Burada dediğim gibi ince M D F'lerim var. Bu M D F'leri de hepsini çöpten aldım. Bunları şu karşı duvara, duvarı kapatma niyetindeyim. Belki videosunu çekebilirim, belki çekmem. Duruma bağlı. Size atölyede gösterebileceğim başka bir şeyim şu an için yok. Aslında çok şey var ama şu an için yok. Ee, şimdi bu kutulara açılış videosu yapacağım. İlk videodan sonraki videom bu kutuların açılışı olacak. Umarım zamanla daha profesyonel işler yapacağız hep birlikte. İlk videonun günahı olmaz diyelim. Acemiliğime verin. Kusurlarım, hatalarım illaki olmuştur. Ama umarım daha iyi videolar çekeceğim sizlere. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.